Herkese merhaba. Anatomi serisinin yirmi ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu videoda göğüs kaslarını inceleyeceğiz. Ayrıca inspirasyon ve ekspirasyon kaslarını da liste halinde vereceğim. Hemen başlayalım. Şöyle ki göğüs kasları üst ekstremite ile ilgili göğüs kasları ve asıl göğüs kasları şeklinde ikiye ayrılır ve böyle incelenir. Önce üst ekstremite ile ilgili kasları inceleyeceğiz. Birincisi musculus pectoralis major dediğimiz şu göğsümüzde bulunan kastır. Bu kas kola addüksiyon yaptırır. Yani kolu vücuda yaklaştırır. Horizontal addüksiyon yaptırır. Yani şöyle e, horizontal bir şekilde kolu yaklaştırır. İç rotasyon ve fleksiyon yaptırır. Bu kasın origosu klavikulanın medial yarısıdır. Yani şu kısımdır. Ayrıca sternumdur. Ayrıca aponeurosis abdominis dediğimiz, e, nereden göstereyim? Şu beyaz kısımdır. Şuradan da şu beyaz kısım. İnsersiyosu ise humerus'un crista tuberculi majorisidir. Yani şurasıdır. Kasın sonlanışı burasıdır. İnnervasyonu ise nervus pectoralis lateralis ve medialis tarafından sağlanır. Ha, bakın bu arada e, bu kasın üç parçası var. Pars clavicularis dediğimiz klavikular parça, pars sternocostalis dediğimiz sternum ve kosta parçası ve pars abdomin, abdominalis dediğimiz karın kısmına yakın olan parçası. Musculus pectoralis minor ise e, majörün altındaki ya da majör de diyebilirsiniz. Majörün altındaki kastır. Omuzu aşağı ve öne çeker. E, omuz sabitken ise inspirasyona yardım eder bu kas. Origosunu üçüncü ve beşinci kostalardan alır. üç, dört ve beşinci kostalardan alır. İnsersiyosu ise skapulanın processus coracoideus'udur. Bakın korakoid çıkıntısıdır sonlanışı. Bu kasın innervasyonu nervus pectoralis medialis tarafından sağlanır. Musculus subclavius dediğimiz klavikula ve birinci kosta arasında şöyle ince parmak şeklinde bir kastır. Buradaki yapılar için yastık görevi görürken klavikulayı tespit etmekte bunun görevidir. Bu kasın origosu kostanın kemik kıkırdak sınırıdır. Ee, yani kemik ve kıkırdak kısmının birleştiği kısımlardır. Şuralar. İnsersiyosu yani sonlanışı ise klavikula üzerindedir, arkasındadır. İnnervasyonu ise nervus subclavius tarafından sağlanır.
Musculus serratus anterior ise boksör kası olarak da bilinen bir kasımızdır. Romboid kaslara antagonist olarak çalışır. Yani tam tersi görevi yaparlar. Skapulayı gövdeye tespit ederler. E, ayrıca skapulanın protraksiyonunu sağlarlar. Protraksiyon omuzun öne doğru çekilmesi yani. Kolun doksan derece üzeri abdüksiyonunu da sağlarlar. Origosu ilk dokuz kostadır. İlk dokuz kostaya tutunur. İnsersiyosu ise skapulanın angulus superior margolateralis ve angulus inferior'dur. Yani skapulayı şöyle baştan aşağı sarar. Bu kasın innervasyonu ise nervus thoracicus longus tarafından sağlanır. Asıl göğüs kaslarımız nelermiş bakalım. Birincisi musculus intercostalis externi dediğimiz şu kaslardır. Kasın lifleri iki kosta arasında yukarıdan aşağı ve arkadan öne doğru seyrederler. Kostaları yukarı kaldırarak inspirasyon yaptırırlar, yani nefes aldırırlar. Tüberkülüm kostadan önde kemik kıkırdak sınırına kadar uzanırlar. Yani kosta üzerinden şu öndeki kıkırdak sınırına kadar uzanır hepsi böyle tek tek. Bu kasın innervasyonu nervus intercostalis dediğimiz sinir sağlar. Externi'nin bir diğer komşusu musculus intercostalis interni'dir. Musculus intercostalis externi ve interni komşu iki kosta arasında olan kaslardır. Bunun görevi de kostaları aşağı çekerek ekspirasyonu sağlamaktır. Yani nefes vermeyi sağlamaktır. Bunun siniri de nervus intercostalis'tir yine. Musculus transversus thoracis dediğimiz kas göğüs ön duvarın iç yüzündeki kaslardır. Burası e, arkadan görünümü, burası önden görünümü oluyor. Sternumun alt kısmından ve buraya tutunan kıkırdak kaburgalardan başlıyor. E, aşağıdan yukarı doğru ve içten dışa doğru uzanarak üç ve altıncı kostaların kıkırdaklarında sonlanıyor. Yani üç, dört, beş ve altıncı kostaların kıkırdaklarında sonlanıyor. Bu kaslar da yine inspirasyonda rol oynuyorlar. Yine inter, e, nervus intercostalis tarafından e, innervasyonları sağlanıyor. Diyafragma dediğimiz kas solunumun temel kasıdır arkadaşlar. Göğüs boşluğunu alttan kapatan ve bu boşluğu karın boşluğundan ayıran yapıdır. Yani e, göğüs boşluğu ve karın boşluğunu şu şekilde kubbe şeklinde ikiye ayıran bir kastır. İnspirasyonun yüzde yetmişini sağlar bu kas tek başına. E, bu kasın yine lumbal, kostal ve sternal bölümleri vardır. Bakın pars sternalis, pars costalis dediğimiz bölümler, pars lumbalis dediğimiz bölüm. Şurayı tam işaretleyemedim. Pars costalis dediğimiz bölüm. Yani hangi kemiğe yakınsa e, kasın o parçasına o isim verilmiş. Üzerinde üç deliği vardır. Bu deliklerden aort geçer, vena cava inferior geçer ve özefagus dediğimiz yemek borumuz geçer.
Ha, şuradan da diyaframın şeklini gösterelim ve e, göğüs kafesinin içerisinde nasıl durduğunu gösterelim. Devam edelim. Ha, solunumun kaslarını burada vermek istedim. Liste şeklinde veriyorum ve e, boyun kasları, sırt kasları, karın kasları hepsini karışık verdim. Tek tek başlıklar şeklinde ayırıp kafanızı karıştırmak istemedim. İnspirasyona yardımcı olan kaslar e, ve inspirasyonu tamamen sağlayan kaslar bunlar arkadaşlar. Musculus sternocleidomastoideus, sternohyoideus, sternothyroideus, scalenus anterior, e, musculus scalenus medius, scalenus posterior, trapezius, latissimus dorsi, serratus posterior superior, e, pectoralis major, pectoralis minor, serratus anterior, intercostalis externi, levatores costarum ve diafragma dediğimiz kaslar. Şunun bir tanesini yanlış yazmışız. Peki ekspirasyon kaslarımız neler? Onlar da musculus serratus posterior inferior, iliocostalis, longissimus, spinalis, intercostalis interni, intercostalis intimi. Bunların hepsini tek tek vermedim bu arada e, videoda. Yani çok işimize yarayacak olanları verdim. Subcostalis, transversus thoracis, obliquus externus abdominis, obliquus internus abdominis, musculus transversus abdominis, rectus abdominis ve quadratus lumborum. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu kasların hepsini tek tek ezberlemek zorunda değilsiniz. Ee, az çok bilmeniz yeter. İnspirasyon kasları genelde göğüs boşluğunu açıp içeriye hava dolmasını sağlayan kaslardır. Yani e, göğüs kafesini, kaburgaları hep dışarı çeken kaslardır. Ekspirasyon kasları ise göğüs boşluğunu daraltmaya çalışan kaslardır. Karın kaslarını sıkıp onlarla birlikte göğüs kafesini daraltmaya çalışırlar. Hep böyle göğüs kafesini daraltmaya yönelik, içerideki havayı dışarı çıkarmaya yönelik olan kaslardır. Zaten az çok kasları öğrendiğinizde bunu da kestirebiliyorsunuz. Bu kas ekspirasyon mu yaptırıyor, inspirasyon mu yaptırıyor, bunu çıkarabiliyorsunuz. Şimdi diyaframın çalışma şeklini anlatmadım size fakat şöyle oluyor. Diyafram yandan şu şekilde göründüğünü hayal edin. Ee, şu, şu taraftan bakıldığında. Nefes aldığımızda diyafram kası kasılıyor ve düzleşiyor aynı bu şekilde ve göğüs boşluğunda nefes almaya yarayacak kadar çok yer açıyor. Nefes verdiğimizde ise gevşiyor ve kubbeleşiyor. Bu sayede de e, göğüs kafesinde daha az nefes kalacak şekilde yer kaldığı için nefesimizi vermiş oluyoruz. Yani kasıldığında e, düzleşiyor ve e, gevşediğinde kubbeleşiyor. Bu şekilde çalışıyor. Başka da bir şey e, vereceğim bir şey yok. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.